Van'da Yüzüncü Yıl Üniversitesi öğrencisi Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümü, aradan geçen üç yüz on güne rağmen aydınlatılamadı. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dörtte kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra kaybolan ve on beş Ekim iki bin yirmi dörtte cansız bedeni bulunan yirmi bir yaşındaki genç kızın babası Nizamettin Kabaiş, Hakimiyet nokta com'a özel açıklamalarda bulundu. Soruşturmanın eksikliklerle dolu olduğunu öne süren baba Kabaiş, cinayet şüphesini güçlendirecek çarpıcı detaylar paylaştı. Baba Nizamettin Kabaiş, kızının kaybolmasının ardından yurt yönetiminin sorumluluğunu yerine getirmediğini belirtti. Yoklamaların on bir sıfır sıfırda alınmasına rağmen, kızının yurda dönmediği bilgisinin kendilerine on yedi saat sonra iletildiğini vurgulayan Kabaiş, bu, apaçık bir ihmaldir. Kızım yurtta ve üniversitede sahipsiz bırakıldı, diyerek tepki gösterdi. Soruşturma kapsamında genç kızın üzerinde iki erkek şahsa ait D N A bulgusuna rastlandığını söyleyen Kabaiş, bu durumun başlangıçta bulaşma olarak geçiştirilmeye çalışıldığını ancak daha sonra şüpheli sayısının artışıyla birlikte bu tezden vazgeçildiğini ifade etti. Bulaşmış olabilir dediler, en son yüz dokuz kişiden D N A alındı. Demek ki bu D N A'lar bulaşma değil. Bunlar katillere ait, dedi. Rojin'in cansız bedeninde gördüğü izlerin intihar tezini çürüttüğünü belirten Baba Kabaiş, detayları paylaştı. Genç kızın yüzünde morluk, sırtında simsiyah lekeler ve ayaklarında yara izleri olduğunu anlattı. En dikkat çekici noktanın ise ciğerlerinde su bulunmaması olduğunu vurgulayan baba, bu, suya sonradan atıldığını gösteriyor. Bu cinayet. İntihar değil, şeklinde konuştu. Soruşturmadaki bir diğer eksiklik ise, Rojin'in kaybolduğu gün giydiği terliklerin hala bulunamamış olması. Kamera kayıtlarının da silindiğini iddia eden Baba Kabaiş, Molla Kasım sahilindeki kameranın bozuk olarak belirtildiğini, diğer güvenlik kameralarında ise boşluklar tespit edildiğini söyledi. Kabaiş, bu tesadüf değil, diyerek soruşturmanın manipüle edildiğini düşündüğünü, ancak önümüzdeki günlerde soruşturmada hareketlilik beklendiğini belirtti.